Bayanlar ve baylar, AlfADEL Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, A Way Out on üçüncü bölümüyle ve ikinci farklı sonunu görmek amaçlı çekeceğimiz kısa bölümle karşınızdayız. Burak'la beraberiz. Leo ölmüştü biliyorsunuz. Burak kazandı ve Leo, pardon özür dilerim, Vincent öldü.
Vince.
Leo hayatta kaldı ve onun yolunu gördük. Leo'nun yolunu gördük. Şimdi ise tam tersini yapacağız. Sadece sonu görelim, farklı bir sonu görelim diye Leo'yu öldüreceğiz. Sizler de bunu görmüş olun. Yani birazcık video kısa olacak. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bakalım Leo öldüğünde nasıl olacak? Oldukça merak ettim ben de. Burak biliyormuş daha önce çünkü oyunun bir kez daha oynadığı arkadaş, arkadaşıyla, o yüzden o biliyor. Ama ben şimdi bilmiyorum, o yüzden ben de merak ettim. Oyun da güzel yerde checkpoint almış. Hadi devam edelim. Bu arada sahneleri geçemiyoruz değil mi? Bunları geçemiyoruz.
Deneyelim. Yok maalesef.
Peki abi, bekleyeceğiz.
En azından güzel yerde checkpoint var yani.
Tabii kesinlikle. Vurma hocam. Aa! Çenem acıdı. Ah benim minik bebişim. Senin büyüdüğünü, üniversiteye gittiğini göremeyecek miyim?
Benim canım mı has- nasıl daha az kaldı şu an onu anlamadım.
Hocam işte vicdan yaptın ya ondan. <laughs> Bir önceki bölümden vicdan yapınca canın azaldı. Aga be.
Olabilir.
Bir yandan da genç evli bir çift.
Hakikaten öyle ya.
Hayalleri olan, idealleri olan. Vurma, vurma, vurma. Aa! Of, karnıma geldi. O tekme de sağlam acıtmıştır yandan böyle kemiğe doğru.
Kesinlikle. O.
Oo hocam. O, gerçi o dizi bir şey olmaz. Seni korumuştur o. Burun korumuştur hocam seni.
<laughs>
<laughs> Sana o yüzden bir şey olmamıştır. Bak zaten canın gitmedi. Bak damage almadın. <laughs> Çok güzel yerden checkpoint almış hakikaten ya. Oh be. Bütün bölümü oynamak zorunda kalacağız diye bir tırsmadım değil yani. Gerçi alabileceğim şeyi de alacağını da düşünmemiştim. O yüzden bayağı iyi olmuş.
Yine ben yeniyim mi?
<laughs> Yen hocam yen. Yen de bir daha çekelim videoyu.
Can az olunca bak ilerleyemiyorum.
Mantıklı. Enerjisi az hesabı. Aga be. Ulan otomatik işte nişan al anasını satayım.
Of.
Niye bana bunu yaptırıyorsun? Hocam. Hocam. Aga be.
Aa,
O ayağa da kalktı. Senin karakter nasıl bir hayvan hocam? Oradan mermi yiyip ayağa kalkmak ne demek? Daha Vincent'in üzüntüsünü atamadan Leon üzüntüsü başladı şimdi.
cidden öyle ya. Yasımızı tutsaydık ya.
Ee, sende mektup yok.
Bak kalp atışı gibi titriyor şu an gamepad.
Allah'ım bakayım. Bende yok. Bende hareket yok.
Çok hoş yapmışlar ya.
Aga be.
Şu an nabız düşüyor hocam, hissediyorum.
Ver elini kardeşim. Hadi ya.
İyice yavaşladı nabız.
Ulan ben hissetmedim demin ya. Bende niye olmadı? Belki de çok dikkat etmedim. Bilmiyorum. Olayın şokundan.
İyice yavaşladı.
Aga be. Ulan öldü.
Son nabızda son defa kalbim pompaladı kanı. Adam değilsin Vincent.
Şeye geldi. Senin hanıma geldi. Bıyık uzayacak kadar. Yani aradan bir iki hafta geçmiş olmalı.
Gerçi o büyük, o bıyık üç dört hafta olur. bir iki haftada zor öyle de.
Hey,
Leonardo.
Hi.
can I come in?
Sure.
Hi.
Ah yavrum benim.
Hey, Alex.
Hay diyor bir de. Alex be.
Where's Leo?
Kıyamam.
Linda, we need to talk.
Anladı.
Uh, Alex, why don't you go out and play some ball?
Okay. You wanna play?
Not right now, baby. We need to talk.
All right.
It's about Leo.
What about him?
Of be.
Çok üzücü ya.
Harbi şimdi bir daha üzüldüm ya.
Vallahi çok üzüldüm ben de.
Go!
Mom? Mom!
Ulan karakteri çok mu benimsedim nedir? Bayağı üzüldüm ya şu an.
Evet evet kesinlikle.
Hakikaten ya.
Bir de ölürken eli ele tutuştu ya, bence o şey çok etkiledi.
Hey, Carol. Here.
What's this?
It's my resignation from the Bureau. It's over, Carol. I'm out. Please. Just give me one more chance.
I named her Julie.
It's a beautiful name.
Yeah.
Leo koysaydınız bari ismini.
And she's got your eyes, too.
<laughs> Leo değil mi?
<laughs>
<laughs> Yakışırdı.
Harbi iyi olurdu.
I'm sorry.
I know you are.
Affet de bari Leo'nun öldüğüne değsin ya.
Hakikaten bir
Allah
You want to come in?
şans ver be hatun.
Allah. Hah, sonunda ya.
I'd love to.
Zaten mutsuz bir yuvanız var.
Aga be. Lanet olası yapımcılar. İkisine de çok üzüldüm ya. Karar veremedim.
Gerçekten ya.
Ama Leo'nun ölmesi de bir tık daha üzüldüm, onu söyleyeyim. Leo yani daha daha şey geldi gözüme, daha masum geldi.
Yani ben de masumdu zaten ya Leo.
Ah be Leo. Ah be Leo.
Ah,
Leo Caruso.
Leo Caruso.
Loving father and husband in our hearts forever. John Wick'in mezarında da loving husband yazıyordu bu arada. Neyse, aklıma öyle bir detay geldi, söyleyeyim dedim.
Evet.
Vay be. Çok iyiydi. Credits ekranı zaten görmeye gerek yok. Sevgili dostlar, bu sonda böyleydi. Oldukça kısa bir video oldu zaten, söylemiştim başta. Umuyorum beğenmişsinizdir. Acaba siz hangisine daha çok üzüldünüz? Bunu bir yorumlarda belirtin ya. Leo'ya mı, Vincent'e mi? Ve sebebini de lütfen belirtin. Bir bakalım, istişare edelim bu durumu. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. TikTok ve Twitch'ten takip edip beğeni, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı da. Görüşmek üzere efendim.